Mia ve Noah gökyüzüne baktılar ve parlak bir gökkuşağının parladığını gördüler. Renkler hakkında meraklı olan ikili, gökkuşağını takip ederek sırlarını keşfetmeye karar verdi. Yürüdükçe, gökkuşağının renkleri etraflarında dans eder gibi görünüyordu. Gökkuşağının kırmızı kısmına ulaştıklarında oranın sıcak ve davetkar olduğunu fark ettiler. Kırmızı bölgede, cesaret hakkında bir hikaye anlatan dost canlısı bir tilki ile tanıştılar. Cesur hissederek, maceraların kendilerini beklediği turuncu bölgeye doğru yürüdüler. Turuncu bölgede, özgürlük hakkında konuşan süzülen bir kartalla karşılaştılar. Ardından kendilerini sarı kısımda buldular ve havayı kahkahalar dolduruyordu. Burada onlara neşe değerini öğreten neşeli çocuklarla oynadılar. Devam ederek, doğanın güzellikleriyle çevrili yeşil bölgeye ulaştılar. Yeşil alanda, bilge bir kaplumbağa onlara azim üzerine hikayeler anlattı. Ardından, kalplerini sakinlikle dolduran mavi bölgeye girdiler. Temiz bir dere kenarına oturdular, akan suyun yumuşak seslerini dinlediler. İndigo bölgesine geçerken bir gizem ve merak hissi hissettiler. İndigo bölümünde, bilge bir baykuş uluyarak gece hakkında sırlar paylaştı. Sonunda, arkadaşlığın sihrini hisseterek mor uca ulaştılar. Her rengin bir hikaye barındırdığını ve onların dostluğunun da maceralarla dolu olduğunu fark ettiler. Kalpleri neşe dolu, öğrendikleri dersleri değerli bularak eve doğru yola çıktılar.